Evet YouTube, herkese merhaba. Şu an dalga seslerinden sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim yok açıkçası ama çok da önemsemiyorum. Bu hafta video çekmedim. <laughs> Kimse de demedi ki bana Aylin neredesin? Çok önemli değil. Neden? Çünkü biraz demotive oldum açıkçası. Çünkü biraz böyle şişliğimin falan fazla olduğu bir gün tartıldım. Tartıda da böyle bir yarım kilo fazla çıktım. Yani 69, hatta artı bir sayılabilir, 69,5'a yakın. Belki de 69,5 <laughs> hatırlamıyorum. Öyle bir şey çıktım ve geçen videoya bir yorum gelmiş, onunla alakalı şöyle söylüyorum o yüzden. 69 kilo 500 gram. Umarım oldu. <laughs> Öyle bir nokta oldu. Bu da benim bir tık demotive etti ve 2 gün ne kadar pis beslenebilirsem o kadar da pis beslendim. Fast food'dan, abur cuburdan tutun aklınıza gelebilecek birçok şey yedim 2 gün boyunca. Şu an böyle havaların da toparlanmasıyla beraber biraz sahilde çok tempolu yürüyüş gibi de olmasa hem yürüyorum, hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum hareket olarak. Hem de mental açıdan da çok iyi geliyor. Sahil resmen bana ait arkadaşlar. Ve elimdeki avantajları bu şekilde değerlendirme kararı verdim. Bakacağız cumartesi ne olacak açıkçası bilmiyorum. Biraz beslenme kötüleşti yani. Dediğim gibi ben bu videoları atınca bir nazara geliyorum, bir şey oluyor <laughs> yani, bilmiyorum. Herhalde beynim bunu tamamlandı sanıyor galiba. Konuşuyorum ya sanırım. O yüzden bakacağız. Yani video atarım tabii ki ama bakacağız bu hafta ya. Biraz o konuda yani yemek konusunda biraz demotive olduğum bir noktadayım ne yazık ki. Ama oluyor böyle işte. Bir hafta yani o bile benim için kafi bir durum açıkçası. Yani bir hafta böyle vitesi arttırıp bir hafta salabilirim. Böyle bir dengede de gidebilirim. Çok da mühim değil. Önemli olan arkadaşlar mental sağlık, mental kuvvet diye düşünüyorum. Orası zaten hazır olduğunda her şey çok daha iyi ve çok daha rahat olacak. Diyorum size Sinop'tan koskoca bir selam yolluyorum. İyi bir hafta geçirin. Hoşçakalın.